Hepinize selamlar dostlar. Palworld'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kendimizi bayağı bir geliştirdik. Elimde de arbalet var. Şurada bir tamir etme işlemlerimiz olacak. Arbaletimiz için de yedi tane külçe lazım. Buradan da külçe üretiyoruz. Ne oldu lan? Baskın geldi bir anda. Nerede o? Ha, buradalar. Yetişmedi. Menzili yetişmedi. Bir de şöyle bir tane güçlü bir Pokemon buldum. Şimdi anlatacağım bunun olayını da. Nasıl bulduğumu. Bu seviyede yani bayağı güçlü bir Pokemon. Karşılayayım da şunları. Bu N P C'ler de çok low ya. Oh, lootlarını da aldım. Mis gibi. Bunun üstüne binebilirsek bu arada bayağı güçlü ya bu. Bunun üstüne binmek için de buradan açmamız lazım. Ha, burada yirmi birinci seviyede bunun üstüne çıkabiliyoruz. Bu Pokemon'u ben nerede bulduğumu hemen göstereyim size şöyle haritadan. Nerede buldum ben onu tam olarak? Şurada bir yerde buldum. Ya burasıydı. Aynen aynen burası şeye yakındı, şuraya. Buraya da gidecektim hatta buraya gidemedim. Soğuk, soğuğa direncimiz çok düşük olduğu için buraya gidemedim. Şurada buldum. Burada hapsetmişlerdi bunu. Hapisten kurtardık. Bizim oldu. Gizlice şöyle yaklaştım gizli gizli. Hapisten onu kurtardık. Oraya gittiğimde de büyük verant yumurta buldum. Burada kırk beş dakikası var. İlk başta bir saat yirmi dakikaydı. Hatta buraya bir tane biz şey atsak, e, ateş yaksak acaba biraz daha hızlanır mı? bir saat yirmi dakikaydı, ateş yaktım. Sonra hızlandı. bir saati kalmıştı. Yok, olmuyor. Şundan bayağı büyük hissediyorum. Bundan güzel bir şey çıkacak gibi. Ona da bakacağız bu bölümde umarım. Bir tane de külçelerin bol olduğu bir yer bulmam lazım. Hala bulamadım. O kadar dolaştım haritada. Bu base bize yetmiyor. Külçe, külçenin fazla olduğu bir yer lazım bize. İki tane külçemiz varmış. Hava karardıysa yatalım. Şurada bir yerlerde külçe vardı. Oradan gidip toplayacağım birazdan. Ama önce bir sabah olsun. Öyle gidelim.
Bir de böyle şeyler var. Şunu da göstereyim. Bunun bir özelliği açıldı. Böyle ateş sıkabiliyoruz diğer Pokemon'lara. Ondan sonra bir de şu var. Bunu da göstereyim. Bunun da ateş edebiliyoruz bununla da. Gel. Kafamıza çıkıyor böyle. Her yer, her tarafa ateş ediyoruz. Bu da bayağı iyi. Bunun da üzerine binmemiz için işte kilitli yazıyor altta. Onun kilidini açmamız lazım. Hemen şuradan üretelim. Nerede o? Burada. Üret. Bunun üretimi de biraz sürecek tabii. Bunu da ürettikten sonra haritada hızlı bir gezmeye çıkacağız. Hızlı bir şekilde. Uçarak gezeceğiz, dolaşacağız. Bakalım bu hayvana binebiliyor muyuz? Sür dedi. Güzel. Yükseliş Space ile inişte C T R L kasırga diyor. Oo, vay. Bu neymiş ya? E, hava topu. Bunu onaralım. Haritada biraz gezmeye çıkacağız. Gel. Gelsene. Binmem lazım. Şurada bak, şu duman çıkan yerlerde genelde hapis olan Pokemon'lar var. Oraya bir gidelim. O Pokemon'u kurtaralım. Böyle gezmek de iyiymiş ha. Her tarafa bakabiliyoruz. Şu cevherlerin bol olduğu bir yer bulmamız lazım. İkinci base'imizi oraya atmak için. Ya bence bu çok saçma ya. Yükseldikten sonra staminanın gitmemesi lazım. Küçük yerleşim. Ha, buraya yerleşim yeriymiş ya. Hapsolan Pokemon'lar değilmiş. Ha, elektrik Pokemon'u alsak mı? Ne? Eşkıyalar. yüzde kırk. Bence yakalar. Yakaladık. Onu ben kurtarırım ya. Kimsenin ruhu bile duymaz. Alırdım da bunları öldürüp alacağım ya. O ne lan? Aa, el bombası. El bombası attı lan. Hala atıyor.
Yeter lan artık, atma. Şunu kurtaralım biz. Tamam. O da bizim oldu. Neyse geçip gidiyorum. Ha, burada daha farklı kuşlar var. on sekiz. Aha, buldum. Bura güzelmiş. Baksana bir sürü şey var. Buraya ikinci base atılır. Metal kaynağı bayağı fazla. Şimdi ben yetersiz malzeme, ahşap, taş, palyum lazım. Buraya bir yere atsak base'i yeterli. Şimdi buraya yatak falan da yapmamız lazım. Pokemon'ları da buraya getirmemiz lazım. Şimdi ikinci seviye kazması olan Pokemon'ları buraya alacağız. Bizde ha bir tane var ikinci seviye. Bir tane daha vardı ya bizde ama o diğer tarafta galiba. Buraya bir tane sandık atmam lazım. Şöyle yerleştir. Toplaması için bu olur herhalde. Bakalım topluyor mu? Topluyor. Tamam. Bunların yatağı da şurada olsun. üç tane falan yatak atalım buraya. Bir tane daha toplayan bir Pokemon koyacağım. Lan. Ne oldu oğlum ya? Bunlar niye saldırdı bana? Durduk yerde. Sen kim hava yapıyorsun lan? Aradan dızla. Onu da aldık aradan. Tamam. Ha, toplaması ikiymiş. Bunu koydum. Ha, bu var. iki seviye. Ee, biraz daha sandık. Sandığın bir üst seviyesini açabiliyor muyuz? Bakalım. Herhalde açamıyorduk da. Kaç seviyeydi o? O bir sonraki seviyede. O zaman şöyle bir sandık daha. Bir tane daha yapamıyorum. Ahşabım bitti. Şimdi ışınlanacağım. Diğer base'e gidiyoruz. Bizim bolca ahşaba ihtiyacımız var. Şuradaki ahşapları alıp oraya gideceğim. Belki ahşapları kim almış ya? Şunu da al.
Diğer üste ışınlanalım. Ben nereye geldim oğlum? Yanlış yere ışınlandık. Bizim üst, üst nerede diğer üst? Ha burada. Buraya bolca sandık lazım. Taş da çıkıyormuş. Paldium da çıkıyormuş. Onların hepsini topluyorlar. Şunu bırak. Adoş oradan bir çık, çekil bakayım. Oradan bir çekil. Tamam çekil. Kazma level'ı iki olması lazım. Bunun yaşadığı yer ileride. Bu tarafa doğru gideceğiz. Bakalım bir doğru mu gidiyorum? Evet. Biraz daha ileride. Şu karşıda galiba. Onun yaşadığı bölge. Aha burada. Bunların kazması kaç acaba? Bunların kazması da yüksek değil. Bundan alayım ben bir tane. Güzelmiş. Onlar vursun biz alalım. Aa bana da vurdu. Vurma lan bana. Bana mı vurdun sen? Ha? Dörde bas. Saldır. Aldım birini zaten. Bunu da öldür. Tamam vurun bakalım siz ona bir vurun. Sonra ben sizi öldürüp alırım. Şu biraz fazla gelmiş oraya. Daha iyi sıkmayayım ya da. Biraz daha canını azaltır mısın? Ben de vurayım hatta yardım edeyim size. Ben alayım onu. Alayım ben onu dedim. Gel lan. Buradan sonrasını ben hallederim ya. Gerek yok size. Aldım. Şu Digos T S çok iyiymiş. üç onun kazma seviyesi. Bayağı iyi yani. üçü ne için kullanıyoruz bilmiyorum da ileriki seviyelerde öğreniriz herhalde. Olması lazım ya. Belki karşıda vardır ama aramak lazım. Arayalım mı? Arayalım. Bir ışınlanma noktası bulalım. Daha hızlı gideriz. Hem de keşfetmiş oluruz. Şu tarafa doğru gidelim. Karlı bölgeye hiç gitmeyelim çünkü e, üzerimizde kıyafetin soğuktan koruması düşük. Şurada hapsedilen bir Pokemon varmış. O Pokemon hangi Pokemon'muş? O, o da olur bak. İşimize yarayabilir. Bunlar yirmi seviye olduğu için Ha, fazla girmek istemiyorum içlerine. Sen gel. Evet, bunlar onları patlatır bu arada. Oha, alev makinası var lan. Sıcak mı? Oha, bu sıcaktan korumuyor kıyafet. Sıcaktan ölüyor. Şuradan ben onu alırım. Kimsenin ruhu da duymaz. Geldim geldim, seni kurtaracağım. Kurtardım seni. Gel. Gel gidelim. Çabuk kaçmamız lazım. Burası sıcak. Sıcaktan öleceğim. Orada bir savaş dönüyor. Aynen. Minigun'ı var bunun, dev gibi adam. Ha, bir tane daha buldum aynı Pokemon'dan. Gel. Bunu da alalım. Kaç. Bunlar bizi yer. Kaç. Ha, buldum ışınlanma noktası. Sweet. Büyük sweet. Küçük sweet. İki tane de Pokemon elde etmiş olduk. Tamam. Bura ne? Burada da var lan aynı Pokemon'dan. Oğlum teşkilat mısınız? Gördüler mi beni? Yok. Kurda saldırdılar. Onlar kurtla ilgilenirken ben şuradan aradan girip hemen o Pokemon'u alıp kaçacağım derken kurt öldü. Bence bunların ruhu bile duymaz. Ben buradan yine alırım, aynı Pokemon'dan çıkarım. Ben bunu aldım, haberiniz olsun. Hadi güle güle. Dönelim artık. Şöyle bakalım cevher üretimlerimiz ne durumda? yetmiş üç cevher olmuş, gayet iyi. Buraya bir tane fırın yerleştireceğim. Böylece burada eritip direkt olarak üretimde yapabiliriz aslında. Yani taşımakla uğraşmamak için, ama yapmasak mı? Çünkü bunu alsam böyle gidebilirim yani. Hemen ışınlanırım, orada üretirim. Bence de ya, yapmayalım. Şuradan gidebilirsem bayağı ağır olduk. Gidemiyorum şu anda. Biraz zorlanıyoruz gitmekte. Bak burada sürekli spawn oluyor bu şeyler. Cevherler, onları kırıyor onlar da. Şunu alacağım. Bakalım. Bu zaten ha, yemek üretimi yapılıyor mu burada? Buna da bakmam lazım aslında.
Gelirim gelirim. Birazdan gelip ona da bakacağım. Yemek üretimi burada nasıl yapılıyor mu yapılmıyor mu göreceğiz. Üste ışınlanıyorum. Şurada benim bir Pokemon'larım vardı. Bu neymiş? iki. Şifacı galiba. Sağdaki kazmanın yanında fincan gibi bir şey var da ne olduğunu tam olarak anlamadım. Bu cevherler aynı zamanda silah üretmemize de çok faydası olacak. Bu madenlerin. Şöyle maksimum diyelim. Üretim başlasın. Ee, buradaki yumurtamızın da artık tamamlanmış. Açma vakti gelmiş. Yumurtamızı da açalım ve ne çıktığına bakalım. Daha sonrasında bölümümüzü sonlandıralım. Şöyle açıyorum. Kuluçka tamamlandı. Verdaş doğdu. Bu neymiş ki ya? Odun iki. O toplama üç. İyiymiş bu arada. Bunu bir alayım şöyle. Nasıl bir şey bu? Oo. Bu bayağı insan gibi bir şey. Bir seviyede. Şuraya bir tane daha yumurta bırakacağım. Sade bir yumurta olmaz. Şöyle büyük yumurtadan koyalım. otuz dakikası varmış. Bunun da. Buna da daha sonra bakarız ne çıktığına. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.